Evet, şimdi arkadaşlar bu bölümde sizlere domain nedir, nasıl alınır ve domain D N S'leri aracılığıyla hostinge nasıl bağlanır? Şimdi bunu size anlatacağım. Karşımda açık olan ekran şu anda GoDaddy'nin Türkiye sayfası. Şimdi GoDaddy'yi niye açtım? godaddy globalde Türkiye'de domain üzerine büyük bir firmadır. Gerçekten güvenilir ve büyük ölçekli bir firmadır. Ben de kişisel domainimi GoDaddy'de tutuyorum. GoDaddy'den almadım tabii. İlk iki bin yedi yılında aldım domainimi. iki bin yedi yılında isim tescil üzerinden aldım. O tarihlerde gayet iyi hizmet veriyordu. Sonrasında GoDaddy'ye taşıdım. Neden taşıdım? Çünkü domainlerin bir değeri oluşuyor arkadaşlar ve domaininizi korumanız gerekiyor. Peki şimdi domainlere bahsedeceğim ama bir domainin, domain diyorum bu arada, domain nedir aslında hemen onu anlatayım size. Şimdi karşımda gördüğünüz sitede t r nokta godaddy nokta com var. Şimdi arkadaşlar T R subdomain. Upuzun bir subdomaininiz olabilir. T R nokta ikinci T R nokta godaddy nokta com. Tamam. Şimdi extension dediğimiz olay, yani uzantı dediğimiz olay com, net, org, gov, com nokta t r, net nokta t r, artık aklınıza ne geliyorsa bunlara uzantı deniliyor. Şimdi com burada dünyada en çok kullanılan uzantıdır. Şimdi com'dan önceki ya da net'ten önceki bizim domainimizdir. Bakın ana domaindir. Eskiden fake domainler aracılığıyla insanlar Facebook şifrelerini, M S N şifrelerini kaybederlerdi. Örneğin hotmail nokta com değil mi? Ana site. Ee, hotmail nokta w iki nokta com yaparlardı ve insanlar hakikaten Hotmail'e gittiklerini zannederlerdi ama tabii o site Hotmail değildi. Dolayısıyla domain hırsızlığına dikkat edin. Ee, bu tarz tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Şimdi domain godaddy nokta com burada domaindir. Şimdi peki ben bir domainin yaşını ya da bir domainin available yani müsait olup olmadığını nasıl anlarım? O domaini sorgulamanız gerekiyor. O domain daha önceden alınmış mı yoksa alınmamış mı bunu sorgulamanız gerekiyor. Benim yıllardır en çok kullandığım site whois nokta com. whois nokta com'a gittiğinizde burada sağ üstte ya da ortada Find a Great Domain Name alanına ya da sağ üstte Enter Domain or I P alanına domain adresini yazarak örneğin faruk toprak nokta com dedim, Enter'a bastım, sorgulatabilirsiniz. Bakın buradaki bilgilere bakalım.
Birincisi domain faruk toprak nokta com. Benim sorgulattığım domain. İkincisi bu domainin kayıtta tutulduğu alan godaddy nokta com. Üçüncüsü registered on, yani bu domainin ilk satın alındığı ya da kayıt edildiği tarih. Yıl başta geliyor, ay ortada, gün en sağda. Yani otuz bir Mart iki bin yedi yılında alınmış bu domain. Expires on, yani bu domainin sona ereceği tarihi gösterir. iki bin otuz yılında <laughs> sona erecek. Ee, bayağı uzun uzun aldım domaini, ne olur ne olmaz diye, just in case. otuz bir Mart iki bin otuzda bu domain sona erecek. Updated on, yani bu domainin en son güncellendiği tarihtir. Genelde, e, site sahipleri ya da kişiler web sitelerini bir başka hosting'e taşıdıkları zaman D N S'lerini değiştirirler. Benim de yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde D N S'imi değiştirdiğim tarih Turhost'a taşıdım. Siz de görüyorsunuz Name Server'da, e, turhost nokta com aslında benim şu anda sitemin hostingini gösteriyor. D N S'ler Turhost'a yönlenmiş durumda. Organization Joycake. Joycake'i bilmeyeniniz var mı? Yani lütfen, Joycake benim performans pazarlaması ve S E O üzerine kurduğum ajans. Ee, ve vesaire vesaire. Burada tüm detaylı bilgileri görebiliyorsunuz. Whois nokta com ya da herhangi bir domain sitesine girip sorgulattığınızda, örneğin burada sorgulatalım. faruk toprak nokta com dedim, geldim. Ee, bakın alınmış diyor. Bir de diyor ki aracılık hizmet ücreti dokuz yüz on altı T L. Ya bunu yapmasalar iyi olur. Satacağım mı kardeşim ben domainimi? Yani dokuz yüz on altı T L aracılık hizmeti alıyorsun da ne kadar önereceksin bana? Yani yüz bin önerse satar mıyım? Belki. Yani şimdi <laughs> bilemedim. <laughs> Ama tabii yani, e, buna çok da inanmayın arkadaşlar. Evet. Buradan eğer ki almak istediğiniz domain available'sa, yani müsait ise buradan gelir ekle tuşun, tuşuna bastığınızda sepete bu domaini eklemiş oluyorsunuz. Akabinde buradan alışverişe devam et ya da sepete devam et diyerek yıllık şeyi seçersiniz buradan süresini bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl. Burada arkadaşlar en fazla on yıl alabiliyorsunuz domaini. Yani ben iki bin yirmi yılında uzattım domainimi ve, ee, iki bin otuza kadar uzatabildim. Gönül isterdi ki iki bin elliye kadar uzatayım. Ee, bir yıl diyelim. İşte ne kadar diyor? elli dokuz nokta doksan dokuzdu, seksen dörde çıktı. Ee, bir de buna K D V eklenecek en sonda. Ama şirketiniz varsa dediğim gibi K D V'den muaf olabiliyorsunuz godaddy üzerinden, godaddy ile iletişime geçerek. Sepete devam et dediğinizde Bu sayfa geliyor. Arkadaşlar buna bir şey seçmenize gerek yok. Gizlilik koruması vesaire tamamen hikaye. Hayır teşekkür ederim. Gayet iyi. Web sitenizi ücretsiz oluşturun. Hayır kalsın o çünkü WordPress oluşturacağız. Şimdi bir de diyor ki ya e-posta adresi oluşturun. Ya bırakın bu işleri. Hakikaten bırakın. Buna da hayır teşekkür ederim deyin. Daha sonra sepete devam ede gidin. Şimdi artık son aşama. Burayı anlatmayacağım. Buradan sonrası zaten kredi kartı bilgilerinizi girerek satın alma işlemini yapıyorsunuz. Şimdi bu domaini satın alma aşamasıydı. Bu arada ben GoDaddy'nin reklamını yapıyormuşum gibi görünüyor ama godaddy benim sponsorum değil. Dolayısıyla herhangi bir siteden alabilirsiniz. Sadece ben GoDaddy'yi öneriyorum çünkü güvenilir bir site. Ee, burada herhangi bir problem yaşayacağınızı çok sanmıyorum. Benim sitelerim de GoDaddy'de. GoDaddy'ye gidelim şimdi. Şimdi GoDaddy'ye giriş yaptım. Benim kişisel hesabımdan. Gördüğünüz gibi burada domainler listeleniyor. E, faruk toprak nokta com'da bunlardan bir tanesi. Şimdi e, domaini satın aldığınızı varsayalım. Bu sayfaya nasıl geliyorum? Faruk'a tıkladım. Siz de artık kendi hesap adınıza tıklayacaksınız. Akabinde ürünlerime tıklıyorum. Ve gelen sayfada domainleri listeleyebiliyorum. Şimdi bu domainin içine girdiğimde şuradan tıklayalım. faruk toprak nokta com. Bu domainin içine girdiğimde ben bu domain üzerinde istediğim tüm değişiklikleri yapabilirim. Örneğin domaini satın aldınız ancak herhangi bir web sitesi kurmayacaksınız. Bunu direkt bir başka web sitesine yönlendireceksiniz. Bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir hosting almanıza gerek yok. Aşağıya bakın, burada alan adını yönlendir. Aşağı indiğinizde S S L sertifikası ekleyin vesaire bir e-posta adresi edinin. Bunlar genelde ücretli servislerdir. Hiçbirine gerek yok. Şimdi faruk toprak nokta com burada. Ürünlerime git diyelim şuradan. Bu sayfada faruk toprak nokta com'un yanında sağ üstte gördüğünüz gibi üç nokta var. Tıklıyorum. D N S'i yönet. Buraya tıklıyorum. Şimdi bu ekranda da D N S'leri yöneteceğim. Bakın ad sunucuları diyor. Özelleştirilmiş ad sunucusu kullanımı. Değiştire tıklıyorum. Ee, şimdi bunun hemen ardından gelecek olan bölüm hosting nedir, nasıl alınır, WordPress hosting nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi siz o hostingi satın aldığınızda hosting firması size bir mail gönderecek. Diyecek ki name server ya da D N S'leriniz ya da ad sunucularınız aşağıdaki gibidir diyecek. Genelde iki tanedir. Bazı durumlarda üç tane olma ihtimali var ama genelde yüzde doksan dokuz nokta dokuz iki tanedir. Ve buraya birincisini yazarsınız. Benimkisi TurHost. İkincisini yazarsınız ve kaydete bastığınızda bu işlemi bitirmiş oluyorsunuz. Eğer üçten fazla ise, bu arada kapat diyeyim buna. Çünkü zaten herhangi bir değişiklik yapmadım. ikiden fazla ise ad sunucusu ekle diyerek üç, dört, beş vesaire ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle bir şey de mümkün. Kendinize sunucu aldınız. Cloud server ya da dedicated server aldınız. Burada ana domaini name server yapabilirsiniz. D N S yapabilirsiniz. Örneğin burası N S bir nokta faruk toprak nokta com da olabilir. Yani N S bir, N S iki faruk toprak nokta com da olabilir ama ben dedicated server kullanmıyorum. TurHost'un normal WordPress hostingini kullanıyorum. Dolayısıyla öyle bir ihtiyaç doğurmadı benim için ama böyle bir şey de söz konusu. Name server'ları anlattım bu bölümde. Yani D N S'leri anlattım. D N S nasıl değiştirilir bunları anlattım ve domainlerden bahsettim sizlere. Bir sonraki bölümde hosting nedir'e geçeceğiz. Ee, bu arada çok detaylı anlatıyorum ve yavaş gidiyorum. Hızlı anlatmak istemiyorum ama bu videoları web sitemden yani faruk toprak nokta com üzerinden izlersiniz. Orada özel bir seçenek var. Bu videoları hızlandırma seçeneği. Dolayısıyla daha hızlı x bir nokta beş ya da x iki olarak izleyebilirsiniz bu videoları ve bu size kolaylık sağlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.